Merhabalar, merhaba arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Daha iyisiniz. Merhabalar, size de hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi. Cümleten merhaba diyorum. Ne hoş bulduk.
Evet, gelin gelin.
Yok yok. Gel. İyi misiniz? Değil. Şunu da zaman bulur okursanız.
Yani eleştiri yapmak istiyorum.
Basınla yandaş.
Sizin ve şeyin büyük.
Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl önce? Tam sorusu bu benim kişisel merakım. O yüzden rahat olun. Merhabalar. Bu başkanlarımız bugün. Merhabalar. Beklerim. Merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Memleketi zenginleştirmek yerine kendisi zenginleşen, memleketi kuralla, hukukla yönetmek yerine neredeyse, neredeysesi fazla çete sistemiyle yöneten bir anlayışla karşı karşıyayız. Bunları konuşarak da değiştiremiyoruz. O zaman hep birlikte İstanbul Örgütü olarak bugüne kadar yaptığımız gibi başka bir şey yapmak lazım diyerek Amerika'yı yeniden keşfetmedik tabii. Ne yaptık? Bütün ele geçirilmiş kaleler, medyası, basını karşısında yapacağımız şey vatandaşla birebir temas. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Daha iyisiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim. İnşallah. Hoş geldiniz. İyiyiz, iyiyiz. Hep beraber iyi olacağız. Memleket iyi olursa biz iyi olacağız. Merhabalar. Şimdi bizi öyle bir hale getirdiler ki siyasette oturduğu koltuktan kalkmak istemeyenler. Benim için isimlerin bir önemi yok. Hiç şey yapmayacağım. O koltuktan kalkmak istemeyenler bizleri birbirimize düşman etmeye çalışıyorlar. Farkındasınızdır herhalde. Gün geliyor Kürtlerle Türkleri düşmanlaştıralım. Gün geliyor başörtülü kadınlarla açık kadınları düşmanlaştıralım. Gün geliyor işte şuralılarla buralıları düşmanlaştıralım. Ya bu memlekette, bu memlekette sevgili kadınlar, ya hepimiz huzur içinde yaşayabilir miyiz? Yaşayabiliriz. Niye yaşayabiliriz biliyor musunuz? Her şeyden önce çok güzel bir coğrafyadayız. Ve hepimizin çok kadim şerefimiz dediğimiz kültürlerimiz, kimliklerimiz var. Ve biz bunu yapacağız.
Ve bunu birlikte başaracağız inşallah.
Kesinlikle. Ben çok inanıyorum.
Birlikten kuvvet doğar diyorum.
Aynen.
İnşallah.
Tekrar hoş geldin başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi bizim çocukları gelecek hiç yok. Değil mi? Gençler inancın olsa ailemde on beş tane şimdi gençler hepsi okumuş, atama yok.
Canan Hanım Kürt dostuydu, Kürtlerin dostuydu, bizim dostumuzdu.
Heh, bakıyorum.
Nasılsın, iyi misin?
Abi görüşürüz.
Çok sen, sen nasılsın?
Emeğine sağlık. Çok sağ olun.
Merhaba. Buradaydım, bölmek istemedim.
Tamam.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyiz. Daha iyi olacağız hep beraber. Görüşmek üzere. Ali ya, hoş bulduk.
Vallahi nasıl gidiyor?
Tamam.
Böyle buyurun
Tamam siz gidin.
Gel şey.
Böyle
Evet, gelin gelin beyler siz de.
Yok yok biz gelmeyelim tamam.
Ya şunu arabaya o zaman
Boş oda var abicim, boş oda.
Yok abi.
iletelim.
Gelmeyelim.
Ya ben öncelikle teşekkür ederim. Hem bizi misafir ettiğiniz için, hem sizlerle böyle buluşmaya bir vesile olduğu için.
Rica ederim. Rica ederim. Ne demek?
Ben bugün Eyüp'te böyle bir hem vatandaşlara bir selam verelim istedik, hem sizlerle bir araya gelip birazcık sohbet edelim istedik. Benim sizlerle paylaşmak istediğim bir iki şey var ama daha çok sizlerin paylaşmak istediklerini de dinlemek istedim. Onu da baştan ifade edeyim. Önemli bir şey. Engelli çocuğuna bakan ev kadınına sigorta numarası verilecek. Kadın aynen bir işte çalışıyor gibi sigortası başlatılacak. Çünkü o kadın da çalışıyor. Ve o kadının çalışması diğer çalışmalara benzemiyor. Hepiniz hissedersiniz. O kadının sigorta primini devlet ödeyecek. Memnun oldum. Öncelikle bir taziye gittik. Biraz geç geldik. Kusura bakmayın. Hoş bulduk. Nasılsınız? Evet. Aynı şekilde. Oo, merhaba. Nasılsın? İyi misin Necati abi? İyi olacağız. Cümleten merhaba diyorum. Ne diyeyim, şansınız bol olsun.
C H P'nin de Atatürkçülükle ilgili bakış açısını, hukuk bürosunun neden çalıştırılmadığını, Atatürk'e her ağzı gelenin, her önüne gelenin böyle saldırmasının, meydanı boş bulmasının karşısında C H P'nin ne yaptığını merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Atatürk'e sahip çıkmak, Atatürk'ün sadece ismine değil, fikirlerine sahip çıkmak olur. Atatürk'ün fikirlerine sahip çıkmak Cumhuriyet Halk Partisi'nin işidir. Ama Atatürk'e sahip çıkmak sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, seksen beş milyonun görevidir. Atatürk seksen beş milyonun ortak değeridir. Milli ve manevi değerlerimizi ayrıştırdıkları için bu ülke böyle oluyor. İnanç, herkesin inancı şerefidir, seksen beş milyonundur. Herkesin kimliği şerefidir. Atatürk de bayrak gibi, vatan sevgisi gibi seksen beş milyonun ortak değeridir. Devletlerin dini adalettir. Tam bunları hep beraber yaptığımızda işte Atatürk'e o zaman sahip çıkmış olacağız. Ama sadece sahip çıkmış değil, geleceğe bu şekilde aktarmış olacağız. İyi misiniz?
Değil.
Sağlığınız, sıhhatiniz iyi.
Yerinde çok teşekkür.
Peki bizlerin yapabileceği bu zor süreçte elimizden gelen herhangi bir şey var mı?
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sen bir şey istiyor musun? Şunu da zaman bulur okursanız, incelerseniz ve çevrenizdeki kadın arkadaşlar özellikle söz ederseniz çok sevinirim. Aile destekleri sigortasını özellikle çok önemsiyorum.
Eleştiri yapmak istiyorum. Hani gerçekten sesiniz çok kısık.
Yapın tabii, anlaşılır.
Sizin ve şeyin Büyükşehir Belediye Başkanı ha mahkemede altılı masa birlikte gitsin.
Ekrem Başkan. Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl önce? Nerelisiniz? Mersin. Oy kullanıyor musun? Önce bir söyle, düzenli.
Yani ilk oyumu kullanacağım.
Bu sınav sorusu değil, bu benim kişisel merakım.
Anlıyorum, biliyorum, biliyorum.
O yüzden rahat ol.
Ya daha önce hiç bu kadar spesifik düşünmemiştim. O yüzden biraz afalladım.
Tabii tabii.
Ee, ama yani bilmiyorum.